Merhabalar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Soccer Manager 2020'de Milan kariyerine devam ediyoruz. Bir türlü Şampiyonlar Ligi'ni alamadık. Sezonu şampiyon bitirmiştik. Şöyle üstten hatırlayalım. İstatistiklerde işte bizler Richarlison, Guedes ve Neres vesaire iyi bir sezon geçirmişlerdi. Ama daha iyi sezon geçirmeye çalışacağız. Eksiklerimiz var. Sistemimizi değiştirdik. Yeni transferler vesaire yapacağız. Biliyorsunuz en son kariyer videosunun sonunda 4-3-3-B sistemine geçmiştik. <coughs> Evet, şimdi bu sisteme uygun transferler vesaire yapacağız ve İnşallah iyi bir seviyeye çıkartacağız takımımızı, daha iyi işler yapmaya başlayacağız. O zaman şöyle yavaştan transfere geçelim. Evet, tarih 2 Temmuz, 303 milyon euroluk bütçemiz var. Şöyle ilk eksiklerimize bakalım. Bakın burada defansif orta sahamız yok. En acil transferi defansif orta saha olarak yapacağız. Diğer bölgeleri de güçlendirebildiğimiz kadar güçlendireceğiz hep beraber. Tabii ilk işlemimiz şöyle pozisyon. Hepsi olsun. Bonservisi elinde 30 yaş altı bütün oyunculara bir bakalım. İşimize yarayacak belki oyuncular düşmüştür. 2022'deyiz. Evet, şimdi Stöger işimize yaramaz. Ledesma sol arka kanada ama 21 yaşında, bunlar para edecek oyuncular. Önümüzdeki sezon içinde bütçemiz olması için bunları alalım. Şunlar bakın, hepsi bunlar güzel para edebilecek oyuncular. Herhalde böyle tanıdık büyük oyuncu yok pek. Felipe Caicedo'ya gerek yok. Cordoba. Hedef oyuncu yaşta. Oo, Matthijs de Ligt. 69 milyon euroluk bir değeri var. Topla oynamayı seven savunma. 165 0-0. Buna işimize yarayacak oyunculardan bir tanesiydi De Ligt'ta. Şöyle kadromuzu, transferlerimizi tamamladık. Şimdi de normal kendi alacağımız oyunculara geçelim. Evet, defansif oyun kurucu oynatacağım orada. O yüzden de Sandro Tonali alacağız. Şöyle 70 milyon euroluk bir teklifte bulunalım. Onun dışında çift yönlü orta saha içinde yine bir dünya starı alacağız. O Paul Pogba. 60 milyon euroyu hak ediyor Paul Pogba. Sözleşmesi de son bir sene kalmış.
Bu iki transferi bitirirsek harika olur bizim için. Vega'yı sattık. Lemarch, bunu da satalım. Bu oyuna para da geliyor. Sandro Tonali 88 istiyorlar. Biz 80 verelim, bir bakalım 80'e ne diyecekler. 80 milyon euro bence yeterli bu transfer için. Paris Saint-Germain o çok düşük teklif almış Pogba. Pogba bizde. Evet, Pogba bizde. 260 verelim gitsin. Hiç uğraşmayalım. Paul Pogba transferi bitiyor. Vazgeçeceğim, zorla onu istiyorsunuz ya, dur bakalım. Inter'e gitmiş Sandro Tonali. Neyse. Oraya başka bir oyuncu buluruz ama şöyle bir yapalım. Paul Pogba geldiği zaman Weston McKennie dışarıda kalacak herhalde. Ama Willock mu McKennie mi? Bence McKennie olsun. Gibbs White burada oynuyor mu? Hayır. Bence McKennie olsun. McKennie'yi transfer listesine atalım. Nerede o? Weston McKennie güzel para ederken ayrılalım onunla da ki diğer transferlerimize de yer açmış olalım. Evet. Yine bir süperstar transferi yapacağız. 70 milyon euro verelim. N'Golo Kante'yi alacağım defansif orta saha için. 96 istiyorlar. Biz 70 verdik. 95 verelim. Ya bu transferleri bitireceğim. Ya param var zaten. O yüzden çok da dert etmiyorum. Hadi bakalım, ver N'Golo Kante'yi. Liverpool Kante'ye 84 vermiş. Tamam, Kante de bizde. Bravo. Evet. N'Golo Kante 325 milyon vereceğiz. O maaşları yükselttik ama öbür sene eksiye girmeye başlar bizim paramız. Şimdi. Tagi sen kimsin? Sen bir git. Takımımız ne hale aldı ya? Şöyle bakayım da. Aldığım büyük oyunculardan herhalde buraya düşen yok.
Aynen. Evet. Paul Pogba, Willock, Hernandez'in yerine gelsin. Oraya da N'Golo Kante. Orta saham gerçekten müthiş oldu şimdi. Çok ekstra bir orta sahamız var. Hücum hattımız zaten müthiş. Bu kadroyla bile sezona girsek yeterli bize ama bir bakayım son bir transfer daha yapılabilir mi? San Siro'da Süper Kupa heyecanı. Roma rakibimiz. Gerçekten hazırlık maçlarında çok iyi sonuçlar aldık ama bunu lige yansıtmak da lazım. Ama şu an için yeniliyoruz. Marin atılmadan oyundan alalım biz onu. Şimdi Gibbs White'ı alsak iyi olur ama neyse böyle devam edelim. Yapacak bir şey yok. Pogba, David Neres 3-2 öne geçiyoruz hemen ikinci yarının başında. Ve maçı 3-2 kazanarak kupayı alıyoruz. Çok da iyi oynamışız aslında. Rakibi katlamışız ama zor zor 3-2 yenebildik. Neyse ki sonuç olarak kupayı aldık. Gümüş kupayı da aldık. Şöyle baktığım zaman Roma'yı ilk hazırlık maçında 4-0 yendim. Lazio'yu 5-0 yendim. Atalanta bir gün aralıkla bu maçı oynayacağım için yedek çıktığım maçta Atalanta'yı da 10-0 yendim. Ama ilk resmi maçta 2 gol yedim. Ama kupayı aldık. Önemli olan oydu. Ama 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 diyerek Süper Kupayı da almış bulunuyoruz. Transfer yapmayacağım artık. Önümüzdeki sezon ne bıraktım transfer işlerini vesaire. Çağlar Söyüncü. Transfer yapmayacağım. Kadrom bu şekilde. Yedek kulübem zaten çok sağlam. Delight geldi. Şöyle Delight'la Romagnoli'yi değiştir. Issa Diop'un yerine de Romagnoli. Asıl birinci kadrom bu olacak. Bu şekilde sezona gireceğiz. İnşallah iyi bir sezon geçireceğiz. Milan'la şöyle bir yavaş yavaş devre arasını geçelim. Ondan sonra neler yapmışız bakalım. Evet, tarihlerimiz 1 Ocak 2023'ü gösteriyor. 340 milyon euroluk bütçemiz var. Devre arasına müthiş geldik. Önce neler yaptığımıza bakalım. Ardından yapacağım transferler var. Evet, 22 maçta 20 galibiyet, 2 beraberlik, namağlup bir şekilde lideriz. 15 puan fark var ikinci sıradaki Juventus'la aramızda. Bu sezon iyi gidiyoruz. Gonçalo Guedes, Richarlison, David Neres yine golcülerimiz.
Kendilerine bu kısımlarda yer buldular. Şampiyonlar Ligi grubum basit bir grup oldu. Real Madrid'le eşleşti. Madrid maçlarını oynayacağız ama grup aşamasında şöyle baktığımız zaman rahat bir grup oldu. Sparta Praha, Leipzig ve Salzburg'la eşleştik. Bir maçta Leipzig'le berabere kaldık ikinci maçımızda. Ondan sonraki bütün maçlarımızı kazandık ve 21 averaj 16 puanla grubu bitirdik. Bizim kadar averaj yapan başka hiçbir takım yok. Hatta averajı 10'u geçen takım bile şu an Inter varmış, 12 averajı var. Başka da averajı 10'u geçen yok. Biz 20'yi geçtik. Evet, kadromda bir transfer yapacağım. Aslında bakmayın, Richarlison 89'a kadar yükselttik ama formunu da görebilirsiniz buradan. 29 maçta 40 gol atmasına rağmen memnun değilim. Oraya bir transfer yapacağım. Marcus Rashford'u orada oynatacağım. Ama Rashford tabii ki gelmek isteyecek mi, o da önemli. Geçen sezon Manchester'dan oyuncu alabildik. İlgilenenlere tıklamaya gerek yok. Şuradan bakalım. Pogba'yı alabildiysek Manu'dan bence Marcus Rashford'u da alabiliriz. 18 ay kalmış, takıma katılması sıcak baktığına inanıyor. Süper. Süper baba. 18 ay kalmış, çok para isterler de biz bir 110 teklif edelim. Onun dışında bir sağ bek ihtiyacım var. Aklımda bir sağ bek var, onlara bakacağım bir. Hemen şöyle durdurayım. Ya da durdurmaya gerek yok. İki tane sağ bek adayımız var. İlk aday Arnold. Trent Arnold. Alexander Trent Arnold gerçekten harika bir oyuncu. Sıcak bakıyor mu Trent Arnold? Evet, sıcak bakıyor. Bir de şöyle yapalım. Akraf Hakimi. Bu da 24 yaşında. Hakimi'yi tercih etmek istiyorum ya. Hakimi'de 18 ay var. 85. Hakimi'ye verelim. Devam edelim bakalım. Hadi babacan. Hakimi'ye 100 istiyorlar. Marcus Rashford için daha yüksek teklif istiyorlar. 125 diyelim. Akraf Hakimi. 92 500 bir verelim bakalım.
160 istiyorlar. Oha. Biz 150 verelim bakalım o zaman. Barcelona Hakimi'ye ilgileniyor. 92 400 vermişler. Muhtemelen bizim teklif kabul olacak. Evet, Hakimi de bizde 203 500. Sağ bek için çok iyi. Marcus Rashford 308 00. Hoş geldiniz diyoruz. İki tane yeni süperstarımız oldu. Gerçekten ikisi de çok fayda sağlayacak oyuncular. Hemen şöyle bir kadroya geçersek. Akraf Hakimi ilk 11'e gelsin. Marcus Rashford, Traore Bailey, Traore Bailey arasında tercih yapmak istiyorum. Şöyle bakacağım buradan daha doğrusu. Hamed Traore hangisi daha çok istatistik yapmış? 13 maç, 9 gol. Nitelikleri müthiş. Leon Bailey'e bakalım. Leon Bailey yine aynı özelliklerde. 25 yaşında, skora katkısı çok. Neyse. Adamayı satalım ya. Adamayı satalım, yapacak bir şey yok. Kadroyu da şöyle düzeltelim. Marcus Rashford da bu şekilde kadroya girsin. Hemen bir oyuncuya da bakacağım. Evet, sol bek transferi için de Alphonso Davies'e teklif yapacağız. 57 500'lük bir teklif verelim ilk etap için. Traore'ye teklif geldi. Ne istiyorlarmış? 66. 62 500 neyinizi yetmiyor al baba. Bu transferi de bir şekilde bitireceğiz. Şöyle bir bakalım. Bakın zaten mağlubiyetimiz yok. Kupada, Şampiyonlar Ligi'nde çok iyi durumdayız. İyi skorlar alıyoruz. Inter başımızın belası artık bizi yenemiyor.
Onun dışında bakın hep altılarımız var. Bayağı bir altı atmışlığımız var. Altının da bizde kötü bir anısı var. Evet. Real Madrid ilk maç 7 Mart'ta deplasmanda oynanacak. O zaman 7 Mart'a ilk maça gidelim Şampiyonlar Ligi için. Evet, maç çok hızlı başladı. Reklama girmediği için de biraz geç katıldınız. Şampiyonlar Ligi'nde Real Madrid deplasmanındayız. Şöyle hemen değişikliklerimizi yapalım. Joe Willock bu maçta şans verdik ve golünü de attı bizim için. Eden Hazard. Evet, galibiyet bizim için önemli. 4-2'lik galibiyet çok daha önemli çünkü büyük bir avantajla kendi sahamıza dönüyoruz. Real Madrid'i neredeyse ezerek yendik. Şöyle bakalım ikinci maçımız ne zamanmış. Evet, ikinci maçımız ayın 21'inde kendi evimizde. O zaman o maça geçelim. Evet, ikinci maç için kendi sahamızdayız. 4-2 rövanşında bizim eski yıldızımız Harvey Barnes de orada. David Neres, Gonçalo Guedes 2 gol attı. Richarlison derken bir anda farkı 5'e çıkardık. Bravo takım. Şöyle Paul Pogba gelsin. Hadi ikinci yarıya da böyle başlayalım. Richarlison da attı. Real Madrid'i 9-2 gibi ezici bir skorla eliyoruz. Kendi sahamızda da 5-0 kazandık maçı. Sadece bir tane kaleyi bulan şutu var Real Madrid'in, o kadar aciz durumda bırakmışız. Takımımız gayet iyi durumda şu an. Evet, çekilişe geçelim bakalım kimle eşleşeceğiz. Bu da önemli bizim için ve yeni kurbanımız inşallah Borussia Dortmund olacak. Evet, çeyrek finalde rakip Borussia Dortmund. Moralimiz biraz bozuk. 33 hafta yenilmedik ligde ama 34. hafta Genoa'ya kaybettik ve ligdeki ilk mağlubiyetimizi maalesef aldık son haftalara doğru. Richarlison gel dostum. Willock gel sen kardeşim. Kendi sahamızda avantajlı bir skor almazsak işimiz yaş. Vallahi Allah işimiz yaş. İşimiz yaş. Borussia Dortmund bizi kendi sahamızda yeniyor. Real yen Dortmund'la yen. Takımda ciddi bir düşüş var. Benim acilen taktikle oynamam lazım. Yoksa bu takım başımıza iş açmaya başlayacak. Bu neden böyle oldu anlamadım ama en azından tempoyu düşürürsek herhalde toparlayabilir diye düşünüyorum. Az gol atıyoruz ama yine de hücumu da bırakacağım. Biraz daha dengeli oynasınlar. Bu şekilde oynayacağız.
Olmazsa tekrar tempo yaparız. Kendi sahamızda zora soktuğumuz turda Signal Iduna Park'ta şans arayacağız. Bakalım becerebilecek miyiz burada turu atlamayı, ama gerçekten sıkıntılı, takım şu an kötü durumda. Evet, ilk yarıda gol bulamadık. Tempoyu yükseltelim. Rashford'un yerine Richarlison gelsin oyuna, buraya da Willock gelsin. İkinci yarıya böyle başlayalım. Goller üst üste geliyor ve 3-0'ı yakalıyoruz hemen ikinci yarının başında. Bu skorda tur atlamak için bize yetiyor. Totalde 5-3 yeniyoruz Borussia Dortmund'u. Demek ki tempo yapmamız gerekiyor. Tempoyu şöyle unutmadan kalıcı yapalım. Tempolu oynayalım. Olacak. Bu takım bu sene Şampiyonlar Ligi'nde ben inanıyorum. O kupayı kaldırabileceğini düşünüyorum. Rakibimiz belli oldu mu? Evet, rakibimiz Manchester City. Yine bir İtalyan takımı daha var, Inter. Onun da rakibi Atletico Madrid. Evet, ligi sonlandırdık. 100 puanla sezonu bitirdik. Juventus'a da yenildik bir maç. Ve 38 maçta 100 puanla zirvede tamamladık. İkinci Juventus'un 91, üçüncü Napoli'nin 79 puanı var. Evet, Richarlison gol kralı oldu. Gonçalo Guedes ikinci. David Neres ve Pogba da yine aşağılarda kendilerine şans buldular. Şöyle yapalım hatta. Ödüllere baktığımız zaman yılın oyuncusu Insigne, yılın genç oyuncusu Rafael Leo, yılın altın ayakkabısı Richarlison, altın eldiven Krogna ve oyun kurucu da Jose Jimenez olmuş. Stoperleri Juventus'un. Evet, her şey hazır. City maçına çıkacağız. Hatta Richarlison'la başlayalım bu maça. Bakalım nasıl bir sonuç alacağız buradan da. Evet, Kane, Sterling ve Sane üçlüsü hücum hattında ama iyi başladık maça. Richarlison, Pogba ve Ruiz, Kante derken ilk yarıyı 4-0'lık üstünlükle bitiriyoruz. İkinci yarıda farkı açmaya çalışacağız. Yine Ruiz, orta saha oyuncularımız bugün gole katkı sağlıyor Pogba ile beraber. Derken City deplasmanda 6-1 yeniyoruz. Marcus Rashford da yine gol bulan bir diğer oyuncumuz.
Atalanta'yla Süper Kupa var. Hemen geçelim. Evet, bu arada Süper Kupa dedim ama İtalya Kupası yanlış söyledim. İtalya Kupası finalinde konuğumuz Atalanta. Evet, Richarlison 6 dakikada 2 gol attı ve takımını ilk yarıda rahat bir skorla devre arasına gelme şansını değerlendirdi. Şöyle yapalım. David Neres bu tarafa gelsin. Rashford bu maçta kanat oynasın. Guedes, Richarlison, Neres derken 5-0 muhtemelen bu skorla bitecek demeye gerek kalmadan son düdük geliyor ve kupanın sahibi oluyoruz. Evet, ligi aldık. Lig kupasını, İtalya kupasını da aldık. Kalan varam son bir yol kaldı. Son bir aşama kaldı. Şampiyonlar Ligi. Hadi o zaman gidelim maça. Bu maç artık formalite maçı ama inşallah Atletico Madrid Inter'i eler ve rakibimiz olur. Inter çünkü gerçekten ne yaptığı belli olmuyor. Bu sezon ligde bütün maçlarda yendim ama gelir Şampiyonlar Ligi finalinde bize tekmeyi vurur, evimize yollar. Öyle de bir takım. Evet, Bailey de bu maçta oynasın. Dediğim gibi artık zaten tur bitti. Turu atladık. Totalde 9-3 öndeyiz. Bu maçta da 3-2 öndeyiz. Manchester City'ye iki maçta da yenerek güle güle diyoruz. İşte maç ortadaymış ha, onlar da alabilirmiş. Güzel maç oldu. Ancak biz ilk maçta avantajlıydık. Atletico Madrid iki maçta da Inter'i yendi. Finale geldi. Bakalım Atletico Madrid'le finalde neler yaşayacağız. Güzel bir maç olacağını umuyorum. Hadi o zaman maça geçelim. Avrupa'nın en büyüğü bu maçta belli olacak. Yine rakipte Belotti, Correa, Hermoso ve Koke. Thomas Lemar da orada. Gerçekten onlar da yine disiplinli, etkili bir takım. Ama bizde de Richarlison, Guedes ve Neres'e güveniyoruz. Tabii ki kenardan gelecek Rashford da aynı. Artık en büyük kimmiş görelim. İnşallah biz olacağız ve maçı kazanacağız. David Neres'le ilk yarıyı önde bitirmek üzereyiz derken 3-0'a çıkardık. Turun demişim. Kupanın kulpundan tuttuk ve kendimize doğru hızla çekiyoruz. David Neres'in golleri var. Bu maçta yine farkını gösterdi. Atletico son çırpınışlarını yapsa da Belotti ve Zielinski'nin golleri yetmiyor. Avrupa'nın en büyüğü Milan oluyor. Şampiyonlar Ligi'ni kazandık. Avrupa'nın en büyüğü olduk artık. Şöyle bir bakalım. Kariyerimizde bu kaçıncı kupamız oldu bizim? Milan'la 8. kupa olmuş ha. İyi de kupa toplamışız. Ama Şampiyonlar Ligi'ni ilk defa aldık. Onu da söyleyelim. Evet, bunların hepsinin kontratı bitiyor. Aslında ikişer üçer bin para getiriyorlar da neyse, o kadar uğraşmayacağım. 112 milyon euroluk bir bütçem var. Ama onun dışında tabii ki ciddi paralarda kazanacağımı düşünüyorum bu sezon. Satacağım çok oyuncu var. O yüzden iyi transferler de yapacağız ve bambaşka bir takım haline geleceğiz. Şu Ledesma mesela serbest piyasadan geldi. Güzel değeri var. Onun dışında şu da altyapıdan çıktı. Hızla gelişiyor. Bir anda yükselmeye başladı ama uğraşmaya gerek yok. Yolcudur Abbas, bağlasan durmaz. Hücum hattı böyle kalsın da bizim bir stoper vardı satacağımız Matthews Delight. 118 milyon euro olmuş. Onu da satalım. Bir iki tane güzel transfer yapmaya çalışacağız. Tabii her zaman olduğu gibi. Bunlar da güzel transferler olacak inşallah. Şöyle bir bakalım. Delight 115 milyon oynatmadığımız bir oyuncudan 115 milyon euro kazanıyoruz. Bu da yine hiç oynatmadığımız bir oyuncu. Ondan da para kazandık. Bu tür para kazanmalar güzel. 250 milyona çıktı geri paramız. Bence transferleri diğer videoya bırakalım. Şöyle oyuncularımızın performansını inceleyip ondan sonra da kapatalım artık. Evet, kalecimiz Krona 28 yaşında, 57 maçta 8.40 ortalaması var. Fena değildi performansı. Alphonso Davies sonradan aldık, 28 maçta 8 asist, 7.11 ortalaması var. Yine Achraf Hakimi ikinci yarıda aldık, 8 ortalaması var. 34 maç 7 asist 1 de golü var. Achraf Hakimi'nin. Romagnoli 42 maç 3 asist 7.40 güzel ortalama. Onun dışında Çağlar Söyüncü 7.49 güzel ortalama. 57 maç 13 asist 2 de golü var Çağlar'ın. N'Golo Kante 7.79 müthiş bir ortalama. 57 maç 4 gol 2 asist defansif orta saha olarak. Fabian Ruiz 7.45 ortalaması var. Skora çok katkısı olmuyor ama iyi bir oyuncu yine. 55 maçta 7 asist, 7 gol 8 asisti var. Paul Pogba. Paul Pogba 49 maçta 17 gol 8 asisti var. 7.64 ortalamayla oynuyor Pogba. David Neres 55 maç 23 gol 18 asist yani 41 gole katkısı var. 7.86 ciddi bir ortalama. Onun dışında Gonçalo Guedes var. 57 maç 39 gol 12 asist. 51 gole direkt katkı. Müthiş bir istatistik gerçekten bir kanat için. 7.82'de ortalaması var.
Richarlison ne yapmış? 47 maç, 9'da sonradan 56 maç, 76 gol, 6 asist, 8.32 yine iyi bir ortalama. Özellikle Rashford geldikten sonra performansını katladı. Rashford da 32 maçta 13 gol, 6 asist. Tabi bu maçların çoğunu eski 11 tanesini falan eski takımında oynadı. Golsüz geldi ama bir asisti vardı yanılmıyorsam. Bizdeki performansı iyiydi Marcus Rashford'un. Leon Bailey'e bakalım. Leon Bailey de yine 2 maç ilk 11 oynamış. Toplamda 20 maç, 8 gol, 6 asist, 7-10 ortalama. Bir yedek için bence iyi bir performans. Gibbs White sanki çok oynamadı. Aynen, pek oynamamış ama oynadığı maçlarda performansı iyi. Son olarak Joe Willock 8 maç ilk 11, 14 sonradan girmiş. 3 gol, 2 asist, 7.09 ortalaması var. Yedeklerimizden de fayda görmüşüz. Bir sonraki videomda farklı bir fantezi deneyeceğim. Değişik bir transfer politikası izleyip yine takımda değişiklikler yapmaya başlayacağım. Sizler de bunları kaçırmamak ve bize destek olmak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.